Herkese merhabalar. Yeni bir kutu açılışı ve inceleme videosunda beraberiz. Bugün sizlere Huawei Matebook D on beş A M D Ryzen beş işlemcili yeni nesil notebook tanıtımını ve incelemesini beraber yapacağız. Evet sevgili arkadaşlar, bir yandan ürün kutu açılışı ve kurulumunu yaparken diğer taraftan ürün hakkında derlediğim bilgileri sizlerle paylaşıyor olacağım. İncelediğimiz ürünü Mart iki bin yirmi bir tarihinde MediaMarkt'ta inceledim. Fiyat analizi yaptım ve altı bin üç yüz bandında olduğunu gördüm. Ertesi gün sekiz Mart'ta Teknosa'nın internet sitesinde sanıyorum Kadınlar Günü'ne özel indirim yaptığını görünce beş bin yedi yüz T L'ye düşen bu ürünü aldım. Huawei'nin birkaç yıldır bilgisayar piyasasında olduğunu biliyorum. Akıllı telefon sektöründe kendini ispatlayan bu firmanın dizüstü bilgisayarı hakkındaki bilgilere gelin hep beraber bakalım. Huawei Matebook D on beş A M D sekiz gigabayt RAM'i, iki yüz elli gigabayt S S D hafızaya sahip olan ve Windows on Home işlemcisi ile gelen on beş nokta altı inç Full H D ekrana sahip olan Huawei Matebook taşınabilir bilgisayar, bir buçuk kilogram seviyesine sahip olan bu ürün gün içerisinde yanınıza alarak taşıma imkanı bizlere sunuyor. Sade tasarımıyla beğeni toplayan bilgisayar ekranı ve kasası oldukça ince. Bunun yanında zarif bir dizayna sahip olan Huawei marka bilgisayar son derece şık bir görünüme sahip arkadaşlar. Ürün ekranının kenarlarında yer alan çerçeveler sayesinde cihazı kullanırken, oyun oynarken ya da film izlerken görüntülere daha kolay odaklanabilme imkanı sunuyor. Bilgisayarın ekranını farklı açılardan ayarlayarak oturum açmanıza, uygun bir kullanım gerçekleştirmenize imkan sağlıyor. Görüntü çözünürlüğüyle dikkat çeken Huawei laptop ile Full H D görüntü kalitesinde film ve dizi izleyebiliriz. Bilgisayarın bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksellik bir çözünürlük desteği sunan ekranı renkleri gerçekçi şekilde yansıtıyor. Bu özellik ile tasarım programlarından heyecan verici oyunlara kadar birçok alanda bilgisayarınızdan yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar, Huawei Matebook üç bin beş yüz U işlemcisiyle komutlarınızı daha kısa sürede yerine getirerek size çalışmalarınızda inanılmaz bir zaman kazandırıyor. Ayrıca bilgisayarda kullanılan Windows on Home işletim sisteminden yararlanarak da Windows'un sunduğu pratik özellikleri kullanabilirsiniz. A M D Radeon Vega sekiz ekran kartına sahip olan bu cihaz ile oyun oynarken gelişmiş grafik ayarlarından yararlanarak deneyimlerinizi daha etkileyici bir hale getirebilirsiniz. Ürünün RAM belleğinin sekiz gigabayt kapasitesinde olması, yüksek hız gerektiren oyunlarda daha avantajlı bir kullanım yaşayabilmenizi sağlarken on beş nokta altı inç genişliğindeki I P S ekrana sahip olan bilgisayar görüntüleri parlama sorunu yaşatmadan bulunduğunuz ortama ulaştırır. Bilgisayarın ekranında yer alan çerçeve beş nokta üç milimetre kalınlığındadır. İnce ve estetik çerçeve yardımıyla bilgisayarınızı pratik bir şekilde kullanabilirken dar çerçevesiyle öne çıkan Dizüstü bilgisayar aynı zamanda hafifliğiyle de biz kullanıcıları memnun edecek gibi gözüküyor. Yalnızca bir nokta elli üç kilogram ağırlığında olan bilgisayarı yanınızda rahatça taşıyabilirsiniz. Metalik gövde özelliğiyle dizayn edilen bu cihaz parlak ve şık hatlara sahiptir. Ayrıca Huawei bilgisayarın dış görünüşünün yanı sıra ürünün iç kısmında yer alan parçalar da kullanıcıları memnun edecek gibi gözüküyor. A M D Ryzen beş üç bin beş yüz U işlemcisi bulunan laptop sayesinde okuma, yazma ve oynatma gibi özellikleri yüksek performansla kullanma imkanı sunan ürün, işlemci hızını grafik kartının gelişmiş özellikleriyle destekleyen Huawei marka bilgisayarlarla günlük işlerinizi oldukça hızlı bir şekilde gerçekleştirmeye yardımcı oluyor. Ürünün klavyesi ise yazışmalarımızda bize hız kazandırmayı başarıyor. Türkçe Q klavyeye sahip olan modern bilgisayarın tuşları ergonomik özelliklerle geliştirilmiştir. Kısa yol tuşlarını da içeren klavye sayesinde bilgisayarın özelliklerinden etkin bir biçimde faydalanabilme imkanı tanıyor. Klavye tuşlarının yanı sıra dokunmatik fare kısmı da ergonomik özelliklerle geliştirilmiştir. Kısa yol tuşlarını içeren klavye sayesinde bilgisayarın özelliklerinden etkin bir biçimde faydalanabilme imkanı tanıyor. Arkadaşlar, klavye tuşlarının yanı sıra dokunmatik fare kısmı da bizlere işlemlerimizi gerçekleştirirken ayrıca bir rahatlık sağlıyor. Hassas algılayıcılara sahip olan dokunmatik klavye parmak hareketlerini anında tespit ederek komutları yerine getiriyor. Huawei akıllı cep telefonlarıyla da dizüstü bilgisayarlarını etkileşimli bir şekilde kullanmaya olanak sağlayan bu ürün, telefonunuzun ekranını bilgisayarınızın ekranına yansıtarak çeşitli işlemlerinizi rahatlıkla yerine getirebilirsiniz. Huawei Share özelliği sayesinde cep telefonunuza bilgisayarınızdaki dosyaları kablosuz bir şekilde aktarabilmenize olanak tanıyor. Bilgisayarın bataryası saatlerce süren kullanımlar gerçekleştirebilmemize izin verirken laptop modelimizin bataryasını şarj cihazınızda doldurarak bilgisayarınızı yeniden kullanılabilir hale getirebilirsiniz. Huawei Matebook kablosuz veri paylaşımının yanı sıra kablolu veri aktarımına da olanak tanıyor. U S B kablonuzu kullanarak bilgisayarınızla telefonunuz arasında veri akışı gerçekleştirebilirsiniz. U S B girişinden yararlanarak bilgisayarınıza kablolu farenizi bağlayabilirsiniz. Bu giriş sayesinde taşıyıcı belleğinizi de bilgisayarınıza okutabilirsiniz. U S B iki nokta sıfır ve U S B üç nokta sıfır girişlerinin bulunması sayesinde farklı cihazları bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz. Fonksiyonel özelliklere sahip olan Huawei taşınabilir bilgisayarın dahili web kamerası, daha doğrusu dahili gizli web kamerası da bulunur. Bu kameradan yararlanarak internet üzerinden görüntülü görüşmeler yapabilirsiniz. Fotoğrafınızı çekerek çeşitli uygulamalara yüklemek için de pratik web kameranızdan yardım alabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bildirim sesini açmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler. Başka bir güzel videoda buluşmak üzere.